Ki ya o.
EvonMoss 1185 kişiyle bizi hostluyor. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. EvonMoss çok sağ ol. Chat'te okuduğumdan kaynaklı burada konuşmamdan sonra efendim söyleyeyim. Ben ne diyorum ya?
Ya ne dedi?
Bizim chatten rahatsız ederse, bizim chatten rahatsız eden olduysa hani kusurumuza bakmayın, burada yanlış bir konuşmadı ama chat şeref verdim.
Okey amına kodum mavi gözleri. 5 tane teşekkür ederim. Çok sağ ol hayatım. Çok sağ ol. Ama yani şu an 5 tane abonelik hediye ediyorsunuz. Eski 40 liraya denk geliyor lan şu an. Eski bir abonelik amına koyayım. Böyle de bir durum.
Evet arkadaşlar. Bu gece bütün kulaklar yalanacak. Bu yayında. Abi benim kulağım yalanmadı. Efendime söyleyeyim ben <laughs> şey oldum çıktım. <laughs> Yarın okulum var benim. Benimkinin önden yalan böyle.
Benimkinin önden yalan.
Yeni gelen tayfa ellerimizi yıkayalım önce. <laughs>
<laughs> Orospu ya.
Şaka yapıyorum kanka. Vallahi şaka yapıyorum arkadaşlar. Host için tekrar teşekkür ediyorum.
Bakalım.
Bir kulak borcumuz. <laughs>
Ya.
Bu da son şakaydı artık, yeter. Terbiyesizlik yapmayın. Yeter be. Allah Allah.
Ya
Bir dursana oğlum, bizi de güldürüyorsun ya.
Allah Allah.
lütfen.
Mami bu D ama D oğlum.
Mami. Mami. Mami.
Evet evet.
Anlat, dinliyorum, kulağım sende. <laughs>
Amına koyayım. Deli ya. Harbi deli amına koyayım.
Artık bu
Yani kanka açıkçası bizi kötü etkiledi bence ya. İnsanların yani gelirleri düştü bence. Çünkü yani normal standart abone sayının 4 katına falan çıkman gerekiyor ve çoğu kişi çıkmadı bence. Aynı paraları kazanmak için, eskiden kazandığını kazanabilmek için yani. O yüzden hani destekleyebildiğiniz insanları desteklemeye çalışırsanız o insanlar platform falan değiştirmez yani. Yoksa çok olası şeyler. Bir şekilde geçimini sağlaması lazım herkesin çünkü. Hani bir noktada gibi.
saatten sonra kulak her kulak kelimesi kulağımda.
Ya yeter hocam ya. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Abi yeter, bokunu çıkartmayın ya.
Çok da bunun daha